Mazeret sınavına başvuru nasıl yapılır? Kırıkkale Meslek Yüksek Okulu'nda eğitim görmekte olan bir talebemiz vize, final gibi bir sınava geçerli ve resmi olarak kanıtlayabildiği bir sebeple katılamazsa mazeret sınavı başvurusunda bulunabilir. Okulumuzun web sayfası k k u nokta edu nokta t r. Bu adresin başına basvuru nokta ekleyip Enter dediğimiz zaman açılan öğrenci başvuru formları giriş ekranından öğrencimiz T C kimlik numarası, adı soyadı ve doğum yılını yazarak buraya giriş yapabilir. Ya da bunu hafızada tutmak zor olursa Google'da K K U başvuru yazdığımız zaman bizi rahatlıkla ilgili sayfaya yönlendirecektir. Şimdi örneğin bir öğrencimizin bilgileriyle giriş yapalım. İstersek E-Devlet şifremizle de giriş yapabiliriz. Kullanıcı adı, öğrenci adı, soyadı, T C kimlik numarası ve doğum tarihiyle giriş yaptıktan sonra karşıma açılan bu sayfada birkaç işlem için başvuru formları mevcut. Bunlardan bir tanesi de vize, mazeret ve bütünleme sınavı başvurusu. Vize ya da finale giremeyen öğrencimiz buradan ilgili tarihler arasında başvurusunu yapabilecektir. Her dönem bu tarihler değişiklik gösterebilir. Şimdi bulunduğumuz tarih itibariyle on yedi Kasım, yirmi sekiz Kasım'a kadar vize başvurusu mümkündür. Örneğin vize için mazeret başvurusunda bulunmak isteyen bir öğrenci başvuru yap yazısına tıkladıktan sonra açılan ekranda ilgili birimini seçecek. Bizim için Kırıkkale Meslek Yüksek Okulu. Sonra öğrencimiz hangi bölümde ise bölüm ya da programını seçecek, sınıfını seçecek, normal mi, ikinci öğretim mi, uzaktan eğitim mi ve öğrenci numarasını yazacak. Buraya ise hangi sebeple sınava giremediğini açıklaması gerekiyor. Mesela sağlık sebebiyle, sağlık sorunları ya da birinci dereceden bir cenaze sebebiyle ya da kanıtlayabileceği bir hastanın refakatçisi olması sebebiyle gibi değişik e, mazereti her neyse buraya yazabilir. Ya da rektörlük izni dahilinde eğer sportif faaliyetlerde şehir dışında ise gibi. Buraya T C kimlik numarasını, adını, soyadını, cep telefonunu, e-postasını, adresini ve o ilgili mazeretinin olduğu resmi olarak belgeleyebildiği e, tarihler arasındaki hangi tarihte hangi dersin sınavı yapıldı ve hocası kimdir? E, o tarihler arasındaki bütün sınav bilgilerini buraya yazacak.
Ve resmi olarak bel-, elinde mazeretini gösteren belgesini ise P D F formatında buraya yüklemesi gerekiyor. Sonra başvur butonuna basarak başvurusunu yapmış olacak ve öğrencimizin bilgileri okul idaresine ulaşacaktır. Tüm talebelerimize mazeret sınavına başvurmalarına gerek kalmadan başarılı ve huzurlu bir şekilde sınav süreçlerini geçirmesini diliyoruz.